Mağazacılık için gerçek hedeflere odakla ve odaklan. Kapasite ve potansiyel üzerinden hedefler, kayıplar. Geleneksel perakende mağazacılığı, genellikle sadece satış hedefleri üzerinden ölçülür. Ancak işin ötesinde bir dünyaya açılacağınız bir yol haritası sunuyoruz. Satış hedeflerini aşarak, mağazalarınızın gerçek kapasitesini ve potansiyelini nasıl kullanabileceğinizi keşfetmeye hazır olun. Sıradanlığın ötesine geçmek için ilk adımı atın. İşte kapasite ve potansiyel kullanımının sihirli dünyasına hoş geldiniz. Sadece geçmiş zamanı anlamak yetmez. Gerçek potansiyelinize odaklanın. Geleneksel hedeflerin sınırlarını kaldırın. Ekiplere etki ve yetki alanına uygun hedefler verin. Departmanların değiştirebileceği başarıları belirleyin. İlgili kişi ve departmanların bir arada çalışmasını isteyin. Kişiler ve departmanlara farklı başarı karnelerini yapın. üç adımda. Gerçek hedeflere odakla ve odaklan. Tüm departmanlara hedefler verin. Her kişi ve departmana etki alanı ile ilgili hedefler oluşturun. Her şey ciro ile ilgili değildir. Örneklerle ciro için neler yapabiliriz? Finans ve bütçe yönetimi. Finans ve bütçe yönetimi, ay sonuna gelmeden önce verilere hakim olmak için önlemler almalıdır. İlgilileri harekete geçirmelidir. Mağazacılık satış yönetimi. Satış hedeflerine ulaşmak için müşteri hizmetleri, ürün yerleşimleri, görsel yönetim ve çalışan yönetimi rakamsal ifadelerle takip edilmelidir. Ticari yönetim. Yeni ürünler ve tedarikçiler performansa dahil edilmeli. Rakiplerdeki fiyat ve ürünler takip edilmeli. Tedarik zinciri yönetimi. Doğru ürün geliştirme, fiyatlandırma, dağıtım, tanıtım, zamanlama ve miktar yönetimi, bir ürünün pazarda başarılı olabilmesi için kritik öneme sahiptir. Dijital mağazacılık. E-ticaret yazılım geliştirme ve yazılım kullanımı geliştirilmelidir. İnsan kaynak yönetimi. İşe alım, terfi, çalışan geliştirme gibi konular rakamsal veriler üzerinden takip edilmelidir.
Tutar hedefine odaklanma yerine hedefle ilişkili küçük işlere de bakın. Yeni başarılar tanımlayın, rakamsal olmayan yeni hedefler bulun. Müşteri memnun değil mi? Sorun tespiti ekiple birlikte yapılarak çözüm arayışına geçilmelidir. Ürün ve hizmetler konusunda özel çalışmalar yapılması gerekebilir. Mağazada ürün, sipariş yönetimi. Müşteri ihtiyaçlarının tespit edilmesi ve siparişlerin doğru zamanda verilip, tam zamanında rafta olması gerekmektedir. Çalışan işe alım ve terfi sistemi. Yetenekli insanların işe alınması sağlanarak, eldeki kaynakların geliştirilmesi önem arz etmektedir. Satış kayıplarını tanımlayın. Satış kayıpları o kadar fazla ki, alırken, satarken ve stoklarken oluşan kayıpları tanımlayarak rakamsal veriler üzerinden takip etmek gerekmektedir. Masadan değil, sahadan başarın. Sayılar işe dönüşmez. Aksiyonları başarılı sayılara dönüştürün. Merkezde sahaya, müşteriye hizmet edin. Sahada beklenen hedefler için hazırlık yapın. Satış ortamını hazırlayın. Başarılı ve başarısız mağazaların geliştirilmesi için dışarıdan içeriye sergileme ve yürüme alanlarının düzenlenmesi önemlidir. Ekiplerinizi hazırlayın. Mağazalarda doğru sayıda ve doğru nitelikte ekiplerin bulunması, bu ekiplerin yapacağı işleri hangi zamanda ve nasıl yapacaklarını bilmesi, verimliliği arttıracaktır. Ürün ve hizmetlerinizi hazırlayın. Müşteri ne istiyor? Ne istemiyor? Ve neler yapalım? Bu soruların yanıtları, müşterilerin beklentilerini ve ihtiyaçlarını anlamak için önemlidir. Bunları yaptığınızı düşünebilirsiniz. İşler yolunda gitmiyorsa, hemen değişime başlayın. Bize ulaşın. Mağazacılık çözümleri burada. Mağazacılık Yönetimi nokta com. Mağazacılık Yönetimi Danışmanlık Ofisi.
Bize ulaşın. Mağazacılık çözümleri burada. Mağazacılık Yönetimi nokta com. Mağazacılık Yönetimi Danışmanlık Ofisi.